Arkadaşlar şu an yemek çalışmaları, yemek dağıtma çalışmaları devam ediyor. Sokakta kalan herkes için. Ve gördüğünüz gibi Kızılay olsun, normal vatandaşlarımız olsun, halkımız olsun yardımlarını esirgemiyor. Şurada, şu bölgede bir sürü odun var arkadaşlar. Karanlıktan zor görünüyor. Şöyle göstereyim size. Ve daha fazla odun geldi. Yeterli denildi. Şu an görüyorsunuz ateşimiz de yanıyor burada. Ve çalışmalar da şurada devam ediyor. Umarım güzel sonuçlar alırız. İş makineleri durmaksızın çalışıyor deprem bölgesinde. Herkes bir bekleyiş içerisinde. Havada çok soğuk inanın. Ne desem, ne anlatsam hepsini en iyi burası anlatır arkadaşlar. Kazanlarla gördüğünüz gibi kazanlarla kaynatılıyor. Her şey görüyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Ve ısınıyor herkes. Çay dağıtımı yapılıyor. Çünkü hava çok soğuk. Dualarınızı bizlerden eksik etmeyin arkadaşlar. İnşallah dualarınızla, buradaki mücadeleyle beraber bu sorunumuz ortadan kalkacaktır. En iyi şey arkadaşlar dualarınız olacaktır bizim için.